Havaların ısınmasıyla birlikte Kırım Kongo kanamalı ateşi virüsü taşıyan kene ısırmaları sonucu hayatını kaybeden vatandaşların sayısı her geçen gün artıyor. Ardı ardına gelen keneden ölüm haberleri dikkat edilmesi gereken tedbirleri bir kez daha gündeme getirdi. Havaların ısınması ve yağışların etkili olmasıyla birlikte Trakya bölgesinde de kene popülasyonunun arttığına dikkat çeken Trakya Bölge Veteriner Hekimler Odası Başkanı Uğur Cengiz Çakır, kenenin ağzında viral enfeksiyon virüs bulunduğunu söyledi. Kene ısırdıktan sonra kontrolsüzce kopartılırsa kenenin ağzındaki virüsün vatandaşa enjekte olduğunu anlatan Çakır, kenenin kopartılmadan en yakın sağlık kuruluşuna gidilmesi gerektiğini belirtti.
Bizim yani toplum olarak korktuğumuz Kırım Kongo kanamalı ateşi dediğimiz bir viral enfeksiyon var. Bu kenenin ağız dokusunda bulunan bir viral etken. Kontrolsüz bir şekilde kene ısırdıktan sonra eğer kontrolsüz bir şekilde koparılırsa bu ağızdaki viral etken bireye direkt ısırdığı yerden enjekte olabilir. Bu olmaması adına özel preparatıyla, kene uzaklaştırma preparatıyla hekim tarafından çıkartılmasını biz öngörüyoruz. Bölgemizde yağışların da fazla olmasıyla birlikte kene popülasyonunda ciddi artışlar duyuyoruz.
Piknik için hayvanların otlatıldığı otlak alanların tercih edilmemesi çağrısında bulunan Çakır, bu dönemde piknik alanlarına giden vatandaşların mutlaka kendi önlemlerini almaları gerektiğini, piknik sonrası eve geldiklerinde üst baş kontrolü gerçekleştirmeleri gerektiğini söyledi.
Hafta sonlarını daha çok piknik alanlarında, sosyal tesislerde geçirme taraftarı. Yerlerde kendi önlemlerini almaları gerekiyor. Otlaki alanlarda, koyun, inek otlatılan bölgelerde piknik alanı olarak tercih etmemeleri gerekiyor. Rutin kendi piknik sonrası kontrollerini eve geldiklerinde kendi üst başlarında bizzat kendileri yapmaları, çocuklarını da özellikle kontrol etmeleri gerekiyor ve en yakın sağlık kuruluşlarına müracaat etmeleri gerekiyor. Kendileri keneye bir şekilde müdahale etmemeleri, sağlık personellerinin bunu kendi ekipmanlarıyla uzaklaştırmalarına sebep vermeleri gerekiyor.